Evet arkadaşlar, merhaba. Maalesef az önce video gitti. O yüzden bu benim ikinci video. Maalesef video gitti çünkü Bandicam adlı uygulamayı kullanıyorum. Ve bu uygulama için maalesef nasıl desem, ücretsiz sürümü. Şimdi kralın belirtilerini. Hadi. Hadi kralı öldüreceğim. Ahanda. Ah ya, ah ya, bırakamazdım ki ama. Olamaz. Çok güzel. Hadi. Bu sefer çok hızlı geldim. Gelirken yaptım. Ah ah ah. Ah ki ne ah. Kral çok zor ölüyor bir de. Kralım. Baksana kral ama ya. Heh ya. Vallahi kral bir bakmadı az önce, çok sinirlendim krala ya. Kral öldü. <laughs> Şimdi muhteşem bir kral olacağım, göreceksiniz. Şimdi arkamdan topuzlu bir amca gelecekti. Yanlış hatırlamıyorsam. Kaldır, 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 kaldır al. Görmüyorum arkadaşlar ve pro gibi oynuyorum. Görmeden oynuyordum. Şu an görüyorum. Evet arkadaşlar, oyunu bitirmenin bir yolu da buna kendimizi vermek. Arkadaşlar ya da video gitti demiştim ya, az önce bir tane daha video çekmiştim. Onu YouTube'a koymayacağım ya da arkadaşlar, vazgeçtim. Arkadaşlar maalesef oyunum dondu ve bassam bile olmadı. Evet arkadaşlar, bu sonu görmüş oldunuz. Tuvaletteki bir kişiye şöyle bir şey atıyordu. Arkadaşlar bugün Murder oynuyoruz. Bugün bunu oynayabileceğiz çünkü Trollface Quest video maalesef yarıda kesildi ve bu çok kötü oldu. Evet, şimdi şöyle. Kral şimdi arkasını dönebilirdi, dönmedi. Güzel, devam. Dönecek, güzel. Çok güzel saptadım. Hadi. Hadi. Ah, tek atacaktım krala. Krala tek atacağım ama hadi. Hadi. Hayır ya. Kral. Niye kalıyorum ben? Kötü oldu. Şınk. Çek kılıcı. Çek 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 çek. Hadi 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 hadi. Hayır, kötü oldu bu. Hemen çektim. Hiç beklemeye gelmez.
<laughs> Öldü. Öldü kral. <laughs> Hadi bakalım. Evet, geldi bu. Mal. Al bakalım. <laughs> Çürü zindanlarda. İşte benim bu adama ihtiyacım var. Ama ben bu oyunu böyle bitirmek istemiyorum hocam. O adam zaten bir daha geliyordu. Aha, bu kadın var ya. Bize sarılıyor ve bununla evlenmemiz gerekiyor sarıldığı zaman. O yüzden ben istemiyorum. Hemen şöyle. O cambaz. Az önce buna ölmüştük. Ama şimdi kafanı kırarım. <laughs> Space tuşum bozuk diye her şeyi yapacaktın. Aa, bunu direkt gönderebiliyormuşuz. Öylesine dönmüştüm arkamı space tuşum çalışıyor mu diye. Evet, eğer şimdi diğer adam gelmezse öleceğim az sonra. O yüzden o sarı gömlekli adamdan iksiri içmem gerekiyor artık. Hayır, sen değil, bana sarı gömlekli adam gerekiyor lütfen. Hayır ya. Oyun bilerek beni öldürmek için böyle yapıyor ama. Biliyorum ben ya. Ya öleceğim şimdi ama olmaz ki böyle bir şey. Al işte git ya. Ya bana o sarı yelekli adamı verin lütfen. Ya hayır ya. Yine mi sen? Yine mi bu idiot ya? İdiota bak ya. Vallahi. Yine space tuşum bozuldu. Ama sonra hallettim. Öleceğim şimdi zaten. Tıt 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 olacağım yani. Evet. Evet, şimdi öleceğim zaten. Gideceğim ve orada kalbimi tutacağım. Diğer elimi yukarı kaldıracağım ve yere düşüp öleceğim. Evet, gördüğünüz gibi senaryoyu biliyordum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine aynı sonu gördünüz ve ben sıkıldım. Arkadaşlar şimdi oyunu nasıl bitirirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle kralın kafasını gözünü parçalamak için arkadaşlar. Ah be. Hadi. Bakma kral, bakma kral, bakma kral, hayır. Bakma kral, bakma kral, bakma kral, bakma kral, bakma ama yeter. Bütün belirtileri veriyorsun, korkutuyorsun beni, veriyorsun gazı. Bıçaklayamıyorum seni. Yeter ya ama hileye bakar mısın? Hiçbir belirti vermedi. Çek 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 çek, direkt çek. Vur artık. Hayır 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 hayır.
Fark ettim. Fark ettim. Çok küçük bir belirti ver. Aha. Çok küçük bir belirti vermişti. Evet, 4 dakika daha çekebileceğim arkadaşlar. Ücretsiz Bandicam kullanıcısı olduğum için. Arkadaşlar yakında görüntü kalitemi daha iyi yapacağım. Öl. <laughs> Arkadaşlar oyunun asıl bitişini gösterdikten sonra büyük ihtimal şey bitecek zaten. Oyun. Evet, şöyle kafamı gözüme dağıtmak üzere gelen mal. Al dedim. Hadi yukarı kaldır mızrak vuruşu al sana. Hapislerde çürü seni mal. Hadi bakalım. Organik mal ya. Ya ama bana vallahi hile var ya. Ya bana şu sarı yelekli adam verin artık. Hayır, yürü git ya. Heh ya. Bu adam benim uşak. Hop. Hadi oket. Güzel, artık yaşlanmayacağım. Evet, yine bu psikopat geldi. Psikopat pisi. Çok psikopatsın sen. Psikopat. Aldım onu içeriye. Cik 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 ötsün diye. Hadi bakalım. Aha, cambaz. Cambaz çok tehlikeli çünkü ne zaman silah batıracağını bilemiyorsunuz. Ama artık size o sonu göstermek istemiyorum. Gerçek sonu göstermeliyim. Hem de 2 dakika içinde. Hadi. Herkes arkamdan geliyor ve en sonunda kapıya gidemeyeceğim. Gerçek sonu göremeyeceksiniz. Evet, gerçek son gördünüz. Aa, vurmuyor diye gördünüz sanmıştım yani. Vurmuyor diye geldim sanmıştım ama hayır. Ya hadi ama lütfen ya. Ya. Gerçekten lütfen ya. <sighs> Artık bilerek cambaza ölmek istiyorum. Heh ya. Bir dakika falan kaldı zaten yani. Evet. Oyunun finali böyle. Bu arada o sarı yelekli adama kendinizi vermezseniz yaşlanıp ölüyorsunuz. Az önceki gibi. Evet, kral olmayı başardık. Bu da bizim bıçağımızdı, biliyorsunuz, hatırlıyorsunuzdur. Evet, oyunun sonu böyleydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunu böyle bitiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle oyun videolarının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp bana abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.